Bir belediye başkanı sadece insanlara hizmet ediyorum diye görünmek için girip bir pazarcı esnafını hedef almamalı. Hedef göstermemeli, onu suçlu gibi insanların gözünde karalamamalı. 20 liraya alınan bir malın 50 lira satılınca çok para kazanıldığını düşünen varsa biz önlüğümüzü hemen teslim etmeye hazırız. Ülkede artan her fiyatın pazarcı esnafına mal edilmesinden artık biz çok yorulduk. Biz bu zincirin en alt halkasıyız. Bize bu ürün gelene kadar olmuş olan, üstüne gelmiş olan maliyeti hesaplarsanız gerçekten pazarcı esnafının ne kadar masum olduğunu hepiniz anlayacaksınız. Pazarlarımızın ne kadar kıymetli olduğunu emin olun ki bir gün pazarlarımız ortadan kalktığı zaman herkes anlayacak. Biz insanlara her gün taze ve ucuz malı elimizden geldiğince ulaştırmaya çalışıyoruz. Düşünün ki bir malın fiyatı arttıkça bizim satış oranımız ister istemez düşüyor. Pazarcı esnafı herkes her zaman ister ki malı ucuza satıp çok satmak. Yaptığımız mesleğin ne kadar zor ve cefalı olduğunu anlamanız için sizden sadece bir gün bu mesleği yapmanızı istiyoruz. Sabah 3'te kalkıp akşam 10'a kadar bu sokaklarda insanlara hizmet etmek için çalışan, terini döken tek insanoğlu pazarcıdır. Pazarları hedef almadan önce sokaklarda vergisini ödemeden mal satan seyyar satıcıları ve kaldırımları işgal eden market zincirlerini hedef alın. Pazarcı esnafını bu kadar hor görüp bu kadar küçük görmeyin. Pazarcı esnafı yalnız değildir. Her zaman biz pazarcının hakkını savunacağız, savunmaya hazırız.
medyaankara.com.